Taksi şoförü Semih'i kafeden aldıktan sonra bu eve bırakmış.
Ve de ilk bırakışı değilmiş. Semih'in evi burası olabilir.
Ne yapalım? Direkt baskın mı?
Bence kapı kırmaya gerek yok. Sakin girelim.
Tamam, bana bırakın.
Semih Bey, elektrik şirketinden geliyoruz. Yıllık bakım yapacaktık.
Yerde biri var.
Nerede?
Yüzü koyun yatıyor ölü gibi.
Ben demiştim direkt basalım diye. Ben odalara bakıyorum.
Allah kahretsin. Soğumuş.
Ev temiz. Of. Ölmüş mü?
Evet. Karnına tek kurşun.
Bu o yaşlı adamla evlenen küçük gelin değil mi?
Ta kendisi.
Kimse yok. Ne boğuşma izi ne de başka bir şey.
Baskına geldik, bir de ceset bulduk. Bu dolandırıcılık işi değil miydi?
Öyle ama işler karışıyor demek. Çete birbirine düşmüş sanırım.